De markete gideyim. 67 yaşındayım ben. Markete neden gideyim? Pazar istiyorum ben. Belediye başkanı Yani şahsen o gelsin. Pazarımızı kaldıramam. Ne gibi bir gerekçe? Ya ben pazarımı istiyorum ya. Hakaret Başa pazarı kaldırmak yok.
Polis müdahalesi. Polis müdahalesi.
Daha önceden Beş, beş pazardır geliyoruz kardeşim. Nasıl Teyze yapma böyle. Şimdi onunla ifade edersen. Bir şey yok. Bakın başkanın sana atılan resmi, atılan resmi o anlamı paylaşıyor. Tamam onu söyledik zaten. Onu söylüyorum. Onu söylüyorum. Gelin ben size burada yetkili başka yardımcısıyla görüştüreceğim.
Çocuk var
Sayın, Sayın Müdürüm, müdürüm bir aydır bir ay, biz mağdur bir aydır. Mahalle sakin. Bir dakika. Biz, bir dakika bağırma lütfen.
Biz bu ülkenin birinci vatandaşıyız.
Bağırma. Bağırma.
Bağırma lan bir konuşsun insan gibi ya.
Bak abla. Ben size şunu söylüyorum. Ya ben... Kaç numarasındasın?
84. Mağdurum ben mağdur.
Ver kimliğini. Ver kimliğini.
Bir beş kadın seç alır mısın? Beş kadını seç götür hadi.